on beş Temmuz şehitlerimizi anmak, onlara olan vefa
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum.
Buradan Hakan Fidan ağabeyimize, Zekai Aksakallı Paşa'mıza selam ediyor. Ömer Halis Demir ağabeyimizin, şehidimizin de mekanını cennet eylemesi için Cenab-ı Allah'a dua ediyor ve şehadetinin kabul olmasını dua ediyor kardeşlerim. Bunlar gerek siyasi partilerin içerisinde, gerek S T K'ların içerisinde, gerekse de maalesef ki kamu kurum ve kuruluşlarının içerisindedir. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün çok güzel bir paylaşımda bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde ihraç ettiğimiz subay sayısının yüzde seksen bir olduğunu ilan etti. Şu tehlikeye bakar mısınız? Ülkemizin, milletimizin üzerine bomba atan, bu toprakları bölmek isteyen ve milli irademizi gasp etmeye çalışanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde yüzde seksen bir bir şekilde konuşlanmışlar. Çok kuvvetli bir iradeyle, Cumhur İttifakı duruşuyla bu ihanet şebekesi temizlenmiş, vatanın ve milletin yiğit çocukları bu topraklarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformasını giyerek bu topraklarda hizmete başlamıştır. Bakın değerli kardeşlerim, on beş Temmuz'un en önemli duruşu Mustafa Kemal Atatürk'ün maskesini takıp evlerine saklanan ama on beş Temmuz'dan sonra meydanlara inerek biz Atatürkçüyüz ve vatancıyız, milliyetçiyiz diyerek insanlarımızı sinir uçlarıyla oynayan bazı odaklarla karşı karşıyayız. Herkese sorarım, milli vicdanlara sorarım. Türkiye Cumhuriyeti için yanıp tutuşan vatan evlatlarına sorarım. Atatürk hangi cepheden kaçtı? Atatürk yedi düvelle mücadele etmedi mi? Atatürk'ün silah arkadaşları hangi cepheden kaçtılar, evlerine kapandılar? Atatürk'ün maskesini takıp ülkemizin içerisinde karışıklık çıkartmak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz ve vermemeliyiz.